Kızlarım geldi.
Kınamız var.
Kınamız var. Ley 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 bu akşam.
Merve yolda elendi.
Merve hastalandı ya. Keşke Merve de olaydı.
Evet.
Şurada bir renk.
Keşke. Şuradan çıkardı.
Böyle simli eyeliner kim
Şu, buradan çıkardı bu arada. Ben oradan çıkardım.
Evet, bu akşam hiç renkli bir aileden çıkacak kimse olmayacak.
sürecek mesela bu akşam?
Aa, ben mürdüm eyeliner getirdim.
Yemek yiyeceğiz evde. Annem bir sürü şey hazırladı.
Ay bir dolma yiyeceğim.
E çok sıcak.
Ve evet ve çok sıcak. Ben her gün bu ara düğün kına düğün kına ve bu akşam da kınadayız. Allah bu ne? Aha güzel annem topuzunu yediğim. Be. <laughs> Yiyeceğim valla, acıktım.
Gelinin ee...
Keşke kuaför olsaydım.
Neydi, on yaşına beni çırak olarak verseydin.
Evet. <laughs> Bunu diyorum. on yaşında çırak olarak verselerdi beni kuaföre.
Gelinin kayınpederinin kız kardeşi saçı.
Evet.
Hazırlanıyor şu an. Şey olacak ya.
Çok kabarık.
Kocaman.
Ama oluyor ya.
Daha yarısı daha duruyor.
Daha, ben de öyle diyorum. Annem de gevşek yap diyor. Ama gerçekten gül bahçesi oldu
Her yer saç.
Emine bak,
Her yerde
saçı.
benim saçıma gevşek olur bak.
saçlar.
Saçı.
Tuana saçına bakıyoruz.
Tuana'nın saçı ve annemin saçı.
Yani doladım, lütfen göster.
Şöyle sıkılığına bakacağım. Şöyle. Tuana saçı bu kadar.
Bitti.
Dedim ki fön kaç lira? yirmi sana elli olur dedi.
Emine te, ablanın sadece bir tutamı bu kadar.
Hani derler ya. Ve hayır burada da var böyle. Burada bu kadar saçtan.
Biliyorum, evet. Hayırlısı.
Ne şarkılar çalınacak acaba? Şu an Kürt halayına girmem için hiçbir sebep yok.
Berkay'ın bakışa bak.
Efendim, elimizin biraz önceden olsun.
Bakıyorum beyni gıcık ısıttı. Geçen konuları yeniden ısıttı.
Ağlamadı çünkü.
Emine, Emine abla ağladı.
Annem ağladı, yengem çok, Suzan yengem çok ağladı.
Yengen çok ağladı. Yengeni gördüm.
Ve Tuana ağladı. Ağlayanlardan Tuana ağladı.
Ama yengeni gördüm, öyle gözleri oldu.
Ben ağlayamadım çünkü şey,
Kadın çok içten ağladı.
Bir senedir evlisin zaten.
kuzenim ve kuzenlerim ya hani anne gelse yaksa falan belki de bir ağlamaklı gelse.
He.
Anneleri görmüyorum.
Keşke aslında annen yaksaydı.
Anne yakılmıyor.
Anne yakmıyor mu?
Evli mutlu çocuklular yakıyor biraz.
Ha öyle mi?
Biraz büyük, biraz evli mutlu çocuklar
Evli mutlu çocuklu yakıyor. Pardon, bilmiyordum. Bir yeni bilgi. Salla kınamızı kapatalım arkadaşlar. Çok güzel bir kınaydı.
Parçası ben size armağan ediyorum.
Rock Bar'da Tuana böyle küpeleriyle ve bu çantasıyla Rock Bar'da.
Sever misin? Bayılırım. Ve en büyük idolüm.
Online şu an.
Ben açım.
Şevval hayatı sorguluyor şu an.
Ben açım. Yemek yemek istiyorum. Bak bardayım şu an.
Queen'lerden çıktı Pink Floyd diyecektim ama bileğim şişti.
Tam bir bira içip hemen kalkacağız hızlı bir şekilde.
Allah'ım çok güzelim. Fotoğraf
Pink Floyd diyecektim.
Güzel.
çekebilir miyim?
Çok kırmızıyız ama.
Serdar Ortaç'tan evet Duman.
O Serdar Ortaç.
Oha. Serdar Ortaç dedi.
Nereden geldi aklıma Queen?
Serdar.
Serdar.
Kınadan sonra geldiğimiz yer burası. Şarabıyla online şu an. Flash yok.
Wow.
Ay çok güzel hazırlamış anneciğim. Tahin pekmez. Şu an görüntüde yok. Ya bu tahin pekmez mi bilmiyorum. Reçele benziyor. Söylerim ya, vardı galiba tahin pekmez. Günaydın. Bir pazartesi gününden merhaba. Daha makyaj yapmadım ama. Aha düştüm.
Elçin, balkondan düşeceksin ya, o kadar korktum ki şuracıkta.
Ne? Ha telefonu mu?
Ay.
Yok yok, balkondan düşmem. Aylin geldi. Dıdıdıdım. Neredesin sen be? Kadın neredesin?
Simit kadın.
Simit kadın gel. Gel, toplantım var yarım saat sonra gel.
Hoş.
Simit kadın geldi.
Simiti bekledim çıksın diye. Hoş geldin, hoş geldin.
Ha.
Çok sıcak.
Dışarısı sıcak çünkü.
Hakkında gecesini kaçır.
Saçlara bak Merve'nin.
Çok beğendim, çok yiyeceğim bir daha. Çok şey oldum artık.
Tamam, o yukarıdan tek tek seç.